Melih Gökçek'in beni bitirmek için, evet beni bitirmek için kullandığı bir video var. Ben güya o videoda A K P seçmenine Cumhur İttifakı'na hakaret etmişim. Beni hedef gösterdi, insanları kışkırtıp üzerime saldı, beni linç ettirdi, işlerimi baltaladı, yaşama hakkımı elimden almaya çalıştı, hala çalışıyor. Bir savcı bu videoyu inceledi, karar verdi, karar az önce geldi. Aynen okuyorum. Suçun niteliği ve unsurları dikkate alınarak somut olayın yapılan incelemesinde, şüphelinin videodaki sözlerinin kime yönelik olduğunun açık ve net bir şekilde belirlenemediği. Ben videoyu troller için çektim ya, trollerin kim olduğu belli değil ya, he, savcı da onu diyor işte. Yine paylaşımda halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme içerikli herhangi bir söylemin bulunmadığı. Bununla birlikte paylaşım nedeniyle kamu güvenliği açısından yakın ve açık bir tehlikenin ortaya çıkmadığı, bu bağlamda atılı suçun yasal unsurlarının somut olayda oluşmadığı anlaşılmakta. Sonuç takipsizlik. Sonuç, savcı diyor ki videoda A K P seçmenine Cumhur İttifakı'na hakaret yok. Savcı diyor ki Yunus doğru söylüyor. Savcı diyor ki Melih Gökçek doğru söylemiyor. Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Belge burada, konu kapandı. Eyvallah. Kamuoyuna saygılarımla duyurulur. Konu kapandı. Eyvallah.